Kerem genetik bir farklılıkla dünyaya geldi.
Hikayemiz otuz bir Temmuz iki bin on bir'de başladı. dokuz yüz gramlık iki tane aslan parçasını. O günden sonra çok eğlenen üç kişilik bir çete olduk.
Nihan'ımız bin dokuz yüz seksen yedi yılının yirmi üç Şubat'ında dünyaya geldi. sekiz aylıkken geçirdiği bir rahatsızlık sonucu serebral palsi konumuna düştü.
Güzel biri babası olduğum için çok mutluyum. Onunla gurur duyuyorum.
Bence baba olmak, gelişiminin her aşamasında baba olmayı yeniden keşfetmek demek.
Hayata yeniden başlamak demek. Eğer varsa keşkelerimiz için ikinci bir şans demek.
Zor mu? Evet, zor. Ama en güzel tarafı da onun bize olan sevgisi, bize olan saygısı.
Sadece çocuklarının değil, bütün çocukların babası olmak demek. Başkalarına iyi bir örnek olmak demek.
Bir babanın görevi nedir? Evlatları için yaşamak, evi için, ailesi için yaşamak.
Baba olmak, sevmek demek. Herkesin Babalar Günü kutlu olsun.
Başta benim babam olmak üzere bütün babaların Babalar Günü kutlu olsun.